Düşmanlarımız şunu bilsin ki biz Osmanlı torunları olarak, üstüne basa basa konuşuyorum. Biz Osmanlı torunları olarak alayınıza yeteriz. Biz bir karış toprak bilene vermeyiz. Sizi de o toprağa gömeriz. Diri diri gömeriz. Biz Osmanlı torunları olarak hiçbir zaman savaştan kaçmadık. Savaştan da yılmadık. Canınız istiyorsanız gelin Türkiye'ye. Bak bakayım sizi o toprağa nasıl gömüyoruz. Diri diri nasıl gömüyoruz. Biz hiçbir zaman savaştan yılmadık, savaştan kaçmadık. Biz Osmanlı torunları olarak hepinizi o toprağa gömeriz. Bizim Türkiye'mizden bir karış toprak bile alamazsınız. Biz Türk milleti olarak size toprak değil, size bir çiğit bilene vermeyiz. Gücünüz yetiyorsa gelin Türkiye'ye. Kahpe düşmanlar çıkıyorlar, Türkiye'ye gireceğiz diyor. Gelin bakayım biz de size nasıl giriyoruz. Biz Osmanlı torunları olarak sizi gömeriz toprağa. Gücünüz yetiyorsa hodri meydan, savaşta savaş. Bir canımız var, vatana feda olsun. Biz bin ölürüz, bin diriliriz. Kahpe düşmanlar bunu duysun. Hainler duysun. Bizim hiç kimseden korkumuz yoktur. Gördüğünüz bayrak, Türk bayrağı. Ay yıldızlı Türk bayrağımız. Şehitlerimizin kanıyla sulanmış. Biz bayrak için can vermeye her zaman hazırız. Bizim bir bayrağımız varsa ay yıldızlı Türk bayrağı. O da bu Türk bayrağı, ay yıldızlı Türk bayrağımız. Buradan da kahpe düşmanlara diyorum ki gücünüz yetiyorsa gelin Türkiye'ye. Neymiş? Türkiye'ye savaşa gireceğiz diyoruz. Gelin. Hodri meydan. Biz Osmanlı torunları olarak hiç